Başkanımızdan özür diliyor. Şu anda kesinti olmayacak. Full time Sayın İl Başkanımız zaman ona ayırdık. Buyurun.
Evet, tamam değil mi efendim? Sıkıntımız giderildi.
Tamam. Tamam başkanım.
Başkanımız hatta mıdır?
Başkanımız da şu anda hatta geliyor. Hatta.
Evet, değerli başkanım, kesintiden dolayı da özür diliyoruz. Bu teknik işlerde böyle şeyler oluyor. Söz sizin Sayın İl Başkanımız Osman Nuri Kabaktepe Başkanım. Buyurunuz.
Evet, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Toplantı istifade edici oldu. Ben tabii burada İl Başkan Yardımcımız Mehmet Emin Bey ile beraber katıldık. Not almaya gayret ettik. İşte aile konusu, hizmetlerin sunumu, sosyal medya ile ilgili teklif, geçen seçimden hareketle önümüzdeki seçimlerde neler çalışmalarla ilgili teklif, görevlendirmelerde bölgesel hassasiyete dikkat edilmesi, efendim bir takım seçimlerde anketlerden hareketle görevlendirmelerin aday seçiminin yapılması, teşkilat mensuplarımızın STK geçmişi olanlardan görevlendirilirse fayda olur teklifi, MEP'le ilgili bir değerlendirme, gençlik çalışmaları, efendim bununla ilgili çalışmalar, spor, İBB'nin STK çalışmaları ve benzeri. Benim not alabildiklerim bunlar. Bunlarla ilgili hem sorular var hem teklifler var. Onları not alıp inşallah teklifleri değerlendirmeye, sorularla ilgili de çözüm önerileri üretmeye gayret edeceğiz. Tabii benim iftarda 8'de Ümraniye'de yine bir 5 tane sivil toplum kuruluşuyla da eski sivil toplum kurulu başkanlarıyla ekonomi ağırlıklı, yani ekonomi iş adamlarıyla da toplantım var. Ona da yetişmek için kısa sürede çıkacağım. Benim için istifade edici bir toplantı oldu. Öncelikle teşekkür edeyim. Şimdi şunu söyleyeyim kıymetli Yedi Renk Tek Yürek Platformu bileşenleri olarak tüm sivil toplum kuruluşu başkanlarımıza hakikaten Güzel bir toplantı. İnşallah bunların devamını gerçekleştirmeye gayret ederiz. Şimdi biz baştan beri şunu ifade ediyoruz. Diyoruz ki biz zaman, mekan ve insan ayrımı yapmayacağız. Yani ne çalışmalarımızda şu zamanda bu zamanda çalışır diye bir vakit tercihimiz olacak. Ne de şu mekana gidilir, bu derneğe gidilir, bu sokağa girilmez, bu caddeye dokunulmaz diye bir mekan tercihimiz olacak. Ne de insanları yaşam biçimleri, düşünce tarzları, efendim günlük yaşam pratiklerinden hareketle de ayıracağız. Yani herkesle her zaman her yerde olacağız. Bu bizim hem kendi iç çalışmalarımız açısından hem İstanbul'daki tüm çalışmalarımız açısından temel değerlendirmemiz. Yani biz birlikte yürümek istiyoruz, benzeşmek istemiyoruz. Herkes kendisi olarak kalabilir ama birlikte yürüyebiliriz. Bunun en güzel örneği işte sizin platformunuz. Yani biz aynileşme derdinde değiliz. Herkesi aynileştirmek gibi bir davamız, bir derdimiz de yok. Ama bizim aynı yolda, aynı hedefe, memleketimiz için yürümek gibi bir sevdamız ve bir davamız var. Dolayısıyla Yedi Renk'in gerçekleştirdiği bu şeyi siyasi yelpazede de biz gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Partimizin siyasi yelpazedeki yeri Cumhurbaşkanımız tarafından çizildiği gibi muhafazakar demokrat yelpazededir. Türkiye'nin tüm renklerini içerir. Türkiye'nin %51'in üzerinde bizim şöyle bir ayrımımız var kıymetli arkadaşlar. Biz diyoruz ki kendi evimiz %40 ile %52 arasında değişen seçimlerde aldığımız oylar var. AK Parti'mize en az bir kez oy vermiş seçmen oranı İstanbul'da %70. Yani bizim yakın komşularımız. Bir de bizim uzak komşularımız var. %30. AK Partimize hiç oy vermemiş. Herkese biz komşu diye bakıyoruz. Her düşünce biçimine, her davranış biçimine, her yaşam pratiği gösteren kardeşlerimiz ya bize en az bir kez oy vermiş yakın komşumuzdur, ya bize hiç oy vermemiştir ama yine bizim komşumuzdur diye bakıyoruz ve hareket ediyoruz. Bu bilinçle hareket etmeye inşallah gayret edeceğiz. Böyle şekillendirmeye gayret edeceğiz. Sivil toplum kuruluşlarımızın varlığını, sivil toplum kuruluşlarımızın modernizm çağının belirsizlik, tedirginlik, güvensizlik, öngörülemezlik, bilinmezlik, sahip olduğun her şeyi kaybetme, bildiğin her şeyi kaybetme, efendim olduğun her şeyi kaybetmeyle karşı karşıya bıraktığı bu dönemde siz sivil toplum kuruluşlarımızın kalıcı ve sürekli bağlar kurma çabasını da sonuna kadar desteklediğimin altını tekrar çizmek istiyorum. Yani kısa vadeli efendim gündelik heveslerin ya da projelerin değil de kalıcı heveslerin ve projelerin peşinde giden ve bunun hem toplumumuzda yerleşmesini ve genişlemesini sağlayan sivil toplum kuruluşlarımızı tüm bu Yedi Renk Tek Yürek platformu gibi başta siz olmak üzere tüm platformları da tebrik ediyorum. Ben bu toplantı için 7-8 maddede bir takım notlarım vardı. İnşallah onları tekrar paylaşırız. Bizim bu tip toplantılarda tercihimiz de daha az konuşmak, daha çok dinlemek.
Bugün de bunu yapabildiğim için mutlu oldum. Teşekkür ediyorum. Notlarınızı almaya bazı arkadaşlarımız bir takım konularda tekliflerimiz var dedi. Onlarla da tekrar irtibat kurarak o teklifleri ben bizzat dinlemeye veya ilgili il başkan yardımcımız dinleyerek inşallah bu çalışmaları daha da ilerleteceğiz. Ancak şunu ifade edeyim. Şimdi gerek partimizin içerisinde kıymetli arkadaşlar, şimdi ben Osman Nuri Kabaktepe'yim. Benim adımı değiştirmemi isterseniz böyle bir şansım yok. Ama ben hayata şöyle bakarım. Benim ismim 19 harfli ve Osman Nuri Kabaktepe. Fatsa'da işte bir anne babadan doğmuş. Allah orada doğmasını takdir etmiş. İstese Zanzibar'da da doğurabilirdi. İstese Amerika'da da doğurabilirdi. İsterse Hindistan'da da doğurabilirdi. Ben niye Fatsa'da doğduğumu bilmiyorum. İşte Şaban Kurt'u görüyorum. Onun da niye Maraş'ta doğduğunu bilmiyorum. Faruk Aydın'ı görüyorum. Onun da niye Giresun'da doğduğunu bilmiyorum. Hiçbirisinin de bu doğum yerleriyle ilgili bir tercihlerin olduğunu düşünmüyorum. Efendim, ekranda işte İbrahim kardeşimi görüyorum. O da Diyarbakır'da doğmuş. O da niye Diyarbakır'da doğduğumuzu bilmiyorum. İşte Bayburtlu kardeşim var. O da Bayburt'ta doğmuş. Onun da niye Bayburt'ta doğduğunu bilmiyorum. Ez cümle kısa toplantımızda da şunu söylemiştim kıymetli kardeşlerim. Parmak izi her bir insan tekini diğer insan tekinden ayırır ve her bir insanda farklıdır. Sadece parmak izi değildir farklı olan. İnsanların kalpleri de farklıdır, akılları da farklıdır, gönülleri de farklıdır, zihinleri de farklıdır. İnsanların ürettikleri bilgideki farklılığa, insanların yaşam pratiklerindeki, yaşam tarzlarındaki farklılığa, insanların hayatı algılamada dünya felsefesine dönük farklılığa karşı çıkmak, baştan parmak izine karşı çıkmakla aynı değerdir. İstersek yaratılıştan geldiğimize inanalım, istersek evrimsel bir sonuç vetiresinde insanın meydana geldiğine inanalım. İstersek rastlantısal bir düzlemde insanın meydana geldiğine inanalım. Nasıl geldiğine inanırsak inanalım. Bir vaka var. Her bir insan diğer bir insandan bize göre ayrı yaratılmıştır. Dolayısıyla o her bir insanın düşüncesine saygı duymak, görüşüne saygı duymak, benzeşmek değil, birlikte yol yürümeye çalışmak, aynıleşmek değil, aynı yolda, aynı davada Cumhurbaşkanımızın Rabia diyerek tek devlet, tek bayrak diye bizi efendim sembolize ederek dört kavram çerçevesinde birleştirdiği, o kavram çerçevesinde birleşerek yol yürüme derdimiz ve gayemiz var. Hem partimizi %70'lik yakın komşu kitlesine kavuşturacak, hem de %30'luk uzak komşu dediğimiz bize hiç oy vermemiş kardeşlerimize de irtibat kuracak çalışmaları hep beraber yapmaya gayret edeceğiz. Görevlendirmelerde tekliflerinizle ilgili şeyleri aldık. Ancak hemşeri derneklerimizle de yaptığımız toplantılarda sık sık ifade ediyorum. Bu noktada bir takım eksikliklerimiz olmuş olabilir. Onun için özür diliyoruz.
Daha çok bölgesel bakmaya çalışıyoruz. 50 kişilik bir yönetim kurulumuz var. 81 ilimiz var. Tamamını temsil etme kabiliyetimiz maalesef olamıyor. Aynı zamanda İstanbul'da 39 ilçeyi de göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Sadece illeri değil. Bu noktaya dikkat etmeye çalışıyoruz ancak bazı eksiklerimiz var. Sizler de dile getirdiniz. Bunun için haklarınızı helal edin. Ama asıl önemli olan şudur diye düşünüyorum. Herhangi bir ilden, il yönetimimizde bir arkadaşımızın olup olmaması bizim o ile karşı davranışımızı olumsuz etkiliyorsa olmaması vay halimize. Yani vay halimize, onu etkilememesi lazım. Bu noktada söylediğim anlayıştan hareketle de ben il yönetimimizde falan ilden arkadaşımız var yok mu değil, biz insana bu şekilde baktığımızı ifade ederek hep beraber Yedi Renk efendim Tek Yürek platformunun varoluş gayesini de partimizde hep birlikte uygulayabilme çabası ve gayreti içerisinde olacağım. Sürekli tekliflere ve yönlendirmelere açık olduğumuzda istirham edeyim kıymetli kardeşlerim. İnşallah partimizin içerisinde de şunu da ifade ediyorum. Ben 2 ay önceki kongremizde seçilmiş bir il başkanıyım ancak partimizin 20 yılını temsil ediyorum. 20 yılın her şeyiyle ilgili her yerde, medyada da her yerde her zaman hesap verilmesi gerekiyorsa hesap vermeye de hazırım. Efendim her türlü eleştiriyi dinlemeye de hazırım. Onlara dönük çözüm önerilerimizi iletmeye hazırım. Bizim dönemimiz diye bir şey olmaz. Biz AK Parti'yiz. Tüm yıllar bizim dönemimizdir. 2019'da benim dönemimdir, 2009'da benim dönemimdir, 2002'de benim dönemimdir, 2021'de benim dönemimdir. Tüm başkanlarım bizim başkanlarımızdır. Tüm yönetim kurulu üyelerimiz bizim yönetim kurulu üyelerimizdir. Bu anlayışla, bu aşkla, bu şevkle çalışarak yolumuza devam edeceğiz. Tekrar teşekkür ediyorum. Özellikle sivil toplum kuruluşunun Yedi Renk'in nereye oturduğu, bana göre nasıl bir anlam ifade ettiği, Türkiye'nin dönüşüm ve değişimine nasıl katkı sunduğu ve nasıl sunabileceğine dair yaklaşık 4-5 maddelik bir takım notlarım yine var. İnşallah bunlara da bilahare paylaşma şansına sahip oluruz. Saat 8'i 5 geçe falan Ümraniye'de bir toplantıya da yetişmem gerekiyor. Affınızı istirham ediyorum. Bizim için istifade edici oldu. Tekrar teşekkür ediyorum. Başta Yedi Renk platformumuzun, Tek Yürek platformumuzun başkanı Ömer kardeşimiz, Ömer başkanımız olmak üzere tüm katılım sağlayan sivil toplum kuruluşlarımıza ve başkanlarına da teşekkür ediyorum. Yaptığımız eksiklikler için de engin hoşgörünüze sığınıyorum. Önerilerinizi ve tekliflerinizi de onları düzeltebilmenin imkanını inşallah Mevla bize nasip etsin diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun başkanım. Biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık olsun. İnşallah hayırlı iftarlar olsun. Şimdiden hayırlı bayramlarınız olsun. Ve katkı veren Bütün kardeşlerimi, bacılarımı da çok teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Hepinize hürmet ve muhabbetlerimi arz ediyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a emanet olunuz inşallah.
Teşekkürler başkan. Sağ olun.
Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Dua eder, dua isteriz.
Amin. Amin. Allah yardımcınız
İyi akşamlar başkanım.
Ömer abi hayırlı akşamlar. Çok teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar olsun inşallah.
Cümleten hayırlı iftarlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar diliyorum.
Toplantı için de teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Hayırlı Ramazanlar.
Ömer Başkanım, Ömer Başkanım teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Kazım Başkanımıza da hassaten çok teşekkür ediyoruz.
Kazım Bey'e de teşekkür ediyoruz.
Evet.
Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Ben de Ömer Başkan'ın şahsında tüm katılımcılara çok teşekkür ediyorum. Ufak tefek teknik arıza oldu. İki tane bilgisayarla burada işlem yapıyorum. Buradan da göstereyim size. Bakın isterseniz ama zaman zaman.
Ya Kazım Başkanım, Allah razı olsun.
Gümüşhane, Ömer Başkanım, Gümüşhane ve Gümüşhane ve Selim Korkmaz Bey'e
İki tane
Kazım Başkan,
çok teşekkür ederiz. Selim Korkmaz Bey'e, Gümüşhane eski başkanımıza da teşekkür ederiz.
Evet.
Güzel konulara temas ettiler.
Bayburt.
Bayburt, Bayburt, Gümüşhane değil abi ya.
Bayburt, evet. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Evet. Allah hepinizin geçmişlerini bağışlasın inşallah.
Herkese- Herkese hayırlı
Amin, amin.
Cümleten hayırlı akşamlar herkese.
iftarlar
Allah razı olsun.
Başkan.
Faruk abi kitabın ortasından konuştun.
Efendim?
Allah razı olsun Faruk abi.
Bütün başkanlarımıza
Abi kitabın ortasından konuştuk ama diyeceklerimizi diyemedik. Ömer Başkanım söz vermiyor ki bize. Hep büyük illere gidiyor.
Yok, sen Ömer abiyi dinle.
Bir sonraki toplantıda Faruk Başkanı konuşsun.
Sen Ömer abi- Ömer abi dinle Faruk abi, Ömer abi. Yeter orada kal.
Faruk abi ben sözünü söyledim diye düşündüm. Hakkını helal et ya.
Abi o girizgahtı daha derdimiz çok biliyorsun. Biz bu partinin evladı, partinin yani nüvesi ya kurban olayım. Neyse hayırlısı olsun. Allah razı olsun vesile olanlardan.
Faruk abi bir şey söylememe izin ver. Sen 40 yaşını aştın sen de. Onun için şey dönemi yok.
Ha.
Yani koltuk kabarmaz bu saatten sonra.
Yok estağfurullah.
Yani bizim bütün arkadaşlarımızın bir doğal formu var ama senin formun başka. Gerçekten başka.
Ömer Başkanım, Ömer Başkanım bir Asır suresiyle kapatalım.
Allah razı olsun.
Aa, çok teşekkür ederiz. Ne güzel olur.
Aramızda üstad varsa buyursun.
Faruk abi bir asır suresi oku.
Ahmet abi.
Faruk abi.
Buyurun.
Faruk abim hocadır ya. Bir asır suresi.
Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakk. Ve tevâsav bil hakk ve tevâsav bis sabr. Sadakallâhul azîm. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Tüm ölmüşlerimizin ruhu için, şehitlerimizin, Covid'den vefat eden eş, dost, hısım, akraba, vatandaşlarımızın ruhları için, bilhassa Allah rızası için, reisimizi Rabbimin hayırlı uzun ömür vermesi için El Fatiha. Allah'a emanet olunuz. Hepinizi seviyoruz.
Hayırlı akşamlar.
Ömer Başkanım teşekkür ediyoruz. Hayırlı iftarlar.
Teşekkür ediyoruz.
Saygıdeğer başkanım.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Çok güzel bir toplantı oldu.
Allah razı olsun.
Ya söz verip veremediklerimiz ne olur kusurumuzu bağışlasınlar.
Çok güzel bir toplantı oldu. Estağfurullah. Sayın Başkanım çok güzel bir toplantı oldu. Birbirinden değerli saygıdeğer başkanlarımızı tanımış olduk. İnşallah pandemi sürecinden sonra da bir araya geliriz hep beraber.
Almayacaksın da.
Yemekli bir toplantı yaparız inşallah.
İnşallah. İnşallah. İnşallah. Dua niyetine buna amin diyelim.
Burada Ömer Erdoğan Başkanıma ve Kıyasettin Seçkin Başkanıma da saygılarımı sunuyorum. Hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar tekrardan.
Hayırlı akşamlar, hayırlı.
Allah razı olsun.
Evet.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Allah hayırlara vesile etsin.
Sağ olasın Hayrettin abi. Allah razı olsun. Mehmet abi, İsmail abi, Sabri abi.
Ömer Başkan, Gazi'nin de çok selam var size.
Bizden de çok selam söyleyin inşallah.
Sayın Başkanım ben de hayırlı akşamlar diliyorum.
razı olsun.
Hayırlı iftarlar diyorum bütün başkanlarıma. Selim Başkanım için de teşekkür ediyorum. Bizi en azından temsilen bir şeyler konuştu. Hepinize hayırlı akşamlar diyorum. Teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun Sabri abi.
Ben de
Eksik olmayın.
tüm başkanlarımızın şimdiden bayramlarını pardon.
Değerli başkanlarım, Ömer Başkanıma, Kazım Başkanıma göstermiş olduğu çalışmalardan dolayı katılan bütün değerli kadın kolları başkanlarıma, en başta da AK Parti İl Başkanımız Sayın Osman Nuri Kabaktepe'ye çok teşekkür ediyorum. Hayırlı iftarlar, hayırlı bayramlar diyorum. Ülkemizi Allah'ım bu virüsten de bir an önce kurtarsın duasıyla tekrardan hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Allah razı olsun. Biz teşekkür ediyoruz.
Evet İsmail abi bir şey diyordunuz siz.
Başkanlarımın ve İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını tebrik ederek ben de son noktayı koymak istiyorum. Gerçekten güzel toplantıydı. Hasret giderdik. Teşekkürler efendim.
Biz teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Allah razı olsun. Herkese hayırlı iftarlar olsun. Hayırlı akşamlar olsun inşallah.
Allah'a emanet olun. Nasıl kapatıyorduk onu?
Hayrettin abi hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar Hayrettin abim.
Evet. Cümleten hayırlı akşamlar.
Süleyman Başkanım hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar.
Hayırlı
Hayrettin abi, Sabri abi, Asuman Hanım çok teşekkür ederim. Salih abiye de çok selamlar. Mustafa Kaya abi.
Aleyküm selam.
Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Evet.
Allah'a